Merhaba, Latif ben, e fidancim nokta com'dan. Bu videomuzda badem fidanı hangi yüksekliklerde yetişir? Ee, rakım seçer mi? Deniz seviyesinde olur mu? Yaylalarda olur mu? Yaylalar derken mesela bin iki yüz rakım, bin üç yüz rakım, bin dört yüz rakım, bin beş yüz rakım buralarda olabilir mi? Bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi badem fidanı veya badem ağacı soğuklama ihtiyacı düşük bir türdür. Onun için sahilde de olur, yaylalarda da olur. Soğuklama ihtiyacı derken neyi kastediyoruz biz? Artı yedi nokta iki santigrat derecenin altındaki geçen sürenin, kış boyunca geçen sürenin toplamı soğuklama ihtiyacıdır. Bazı çeşitler, bazı türler soğuklama ihtiyacı çok yüksek olduğu için sahil rakımlarında olmayabilir. Mesela çok geçici elma çeşitleri, Granny Smith gibi, Fuji gibi elma çeşitleri sahil bölgelerinde soğuklama ihtiyacı karşılanmadığı için e, güzel bir çiçek açıp e, ve açtığı çiçek meyveye dönüşmeyebilir. Ama bademde böyle bir problem yok. Bademin soğuklama ihtiyacı gerçekten düşüktür. E, bu avantajından dolayı badem fidanı sahilde de elli rakım, elli metre yükseklikte de olur. bin dört yüz bin beş yüz metre yükseklikte de olur. Burada dikkat edilmesi gereken konu, badem çiçeğini erken açtığı için taban arazi olmamasına dikkat edilmesi, taban arazi olmamasına dikkat edilmesi gerekiyor. Havanın, soğuk havanın çökmediği bir arazi veya bahçe olmamasına dikkat, olmamasına dikkat edilmeli. Bunlara dikkat ederseniz ağacınızın ilkbahardaki geç tonlardan, çiçek açtığı zaman ilkbahardaki geç tonlardan etkilenmesini önleyebilirsiniz. Dediğim gibi soğuklama ihtiyacı yok. Sahilde de oluyor, yaylada da oluyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken konu yer seçimi. E, taban bir arazi olmaması gerekiyor. Soğuk havanın çöktüğü bir arazi olmaması gerekiyor. Bu konu hakkında verebileceğimiz bilgiler şu an bunlardır. Daha detaylı bilgi için e fidancim nokta com'daki iletişim bilgilerinden bizlerle irtibata geçebilirsiniz.